Ağam bostanayı. Ya domatesli, soğanlı, naneli, maydanozlu ağam gördün mü? Kıymalı sögülmeyi gördün mü ağam? Patlıcanlı kıymalı sögülmeyi. Ya bu işler böyledir kurban. Ya. Gördün mü sulu salatayı, bunun adı bostanadır yani bak. Gördün mü nasıl? Ya bak bu da şey yani. Kıymalı sögülme, zeytinyağlı kıymalı sögülme. Ya bak gördün mü ağam? Ya bu babo iş işte yani. Biz bu işlerin hocasıyız yani. Bak gördün mü? Ya olay bu. Ya gördün mü kurban nasıl? Ya bu işler böyle işte bak. Bak. Gördün mü bak bostanıya bak. Bak. Bu işler böyle işte. Kıymalı sögülme bak. Sobada pişirdim ha bak bu patlıcanları vallahi sobada pişirdim, burada pişirdim. Kancam var böyle takıyorum uzatıyorum içine doğru. Pamuk gibi oluyor pamuk pamuk.